Merhaba. Bir önceki projemizde yapımına başlanılan mevcut projemizdeki uygun bağlantılar bu şekilde tamamlanmıştır. Direklerimize otomatik numaralandırma yapmak büyük ölçüde hız ve pratiklik kazandıracaktır. Bu amaçla otomatik modüller sekmesine gelerek otomatik direk numarası verme modülüne tıkladığımızda karşımıza bir pencere açılır. Burada numaralandırma işlemi için uygun bulduğumuz seçeneklerin oluşturulup onaylanmasıyla projedeki direklerimiz otomatik bir şekilde numaralandırılacaktır. Yine otomatik modüller sekmesinden yararlanarak topraklama yapılmaktadır. Uygun sekmeye gelerek otomatik topraklama koy seçeneğine bastığımızda karşımıza açılan ekrandan topraklama koyma tercihinde bulunacağımız direk tiplerinin seçimi ve durumlarına bağlı tercih yapılabilmektedir. Örneğin göstermek amaçlı bütün A G direklerimize topraklama yapıp onaylarsak projemizdeki A G direklerimize topraklama yapıldığı görülmektedir. Bu işlemlerin tamamlanmasıyla projede kullanmış olduğumuz direklere uygun travers ve izolatörlerin atanması programımız açısından çok kolaydır. Direk Box sekmesinde direkt travers izolatör seçimi bölümüne tıkladığımızda projemizin durumuna göre seçim yapılabilmektedir. Projemiz mevcut proje dosyası olduğundan sırasıyla mevcut şebeke travers seçimi yapılır. İşlemin tamamlanmasıyla mevcut şebeke bilgileri oluşturulup güncel formatta direk listesi alabilmek mümkündür. Burada projemize uygun olan mevcut direk listesi seçeneğinden karşımıza açılan pencerede trafo ve direk tipleri seçimi yaparak listeyi yazdırmak mümkündür. Projenin içinde bulunduğu dosyada görünür hale gelecektir. Aldığımız direk listesi raporu bu şekilde Excel çıktısı halinde ilgili dosyaya aktarılmıştır. İncelemek gerekirse direk listesi trafo numaralarına göre ayrılmıştır. Burada sıralanan direklerin direk numaraları, hat tertipleri, direk tipleri, otomatik bir şekilde oluşturduğumuz travers, konsollar ve izolatörler gruplarına göre belirtilmiştir. Yapılan bu işlem son derece pratik olup projenize büyük oranda hız kazandırması kaçınılmazdır. Görüldüğü üzere uygun seçimler ve direk listesinin oluşturulması saniyeler içerisinde tamamlanmaktadır. Gözle görebilmek maksatlı herhangi bir direğin üzerine çift basıldığında gelen özellik penceresinin travers izolatör bölümüne gelen malzemeler burada da görünür hale gelecektir.